Merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi artık Granny bir pratik modda biliyorsunuz kaçamıyorduk. Ama şimdi artık kaçabiliyoruz ve benzinimi doldurdum. Ee, garajımızı da kapatalım. E, arabanın her şeyini yaptım gördüğünüz gibi. Burasını da yaptım. Her şeyini yaptım. Şurada duvarı da açtım. Kanalizasyona gittim şuradaki. Zaten hemen şuradaki anahtarı alalım ve artık bunu işi bitirelim. Hemen şöyle oyunun sesini de açalım. Yetti yetti lan Granny. Bitirdin bizi. Bas. Allah bir saniye. Bas. Bas. Evet Granny. Senin evinden kaçtık. Görüşürüz orospunun çocuğu. Bam. Kaçtık. Bu oyun böyle oynanır.